Ya muta nikahını açıklar mısınız? Kur'an ışığında cevaplar mısınız demiş.
Yani müt'a nikahı dedikleri nikah,
Yani e, Şia'ya göre helal, ehli sünnete göre haram. Öyle demiş.
evet öyle diyor. Yani bu konuda, bu konu bizim sitemizde ayrı bir ders olarak var. Çok detaylı bir şekilde onun dersini yaptık. Sonuç şu. Deniyor ki Peygamberimiz zamanında müt'a nikahı vardı, sonradan haram kılındı. Peygamberimiz zamanında olması mümkün değil. Kur'an-ı Kerim'e taban tabana zıt bir şeydir. Ee, müt'a nikahı dedikleri sadece kadın ve erkeğin birbirinin cinselliğinden yararlanmak için yaptıkları geçici anlaşma. Bir saatliğine, bir günlüğüne, bir haftalığına neyse artık. Yani birbirlerinin birbirlerine karı koca olmuyorlar, mirasçı olmuyorlar falan bir sürü şeyler. Dolayısıyla o müt'a nikahında şey yapanların Kur'an-ı Kerim'le taban tabana zıt olduğu, ortada olduğu için Peygamberimiz zamanında da böyle bir şeyin olmuş olması mümkün değil. Rivayetlerin uydurma olduğu kanaati var bizde, ne kadar senedi sahih olursa olsun. Evet.